Bir şey değişmez. Sadece partiler değişir. Nasıl partiler değişir? Bakın bunu da size söylüyorum. C H P benden telif, C H P bu şey uygularsa telif hakkı isterim bu arada. Cahil kesimi oynayacaksın aga. Cahil ve gelir düzeyi düşük kesimi oynayan kazanır. Bakın çok net söylüyorum. Bu kesimi oynayan kaybetme ihtimali yok. Çünkü Türkiye'de çok fazla o, o kesim. Kesim sen fakir bırak. Muhtaç et. üç kuruşa iki ekmeğe. Onlardan sonra bir ekmek bedavaya ver. Oo, Türkiye'nin yarısı sende. Bakın çok ciddi söylüyorum. Türkiye'nin yarısı sende aga. Cahil kesime söz hakkı ver. Me- böyle mevki sahibi yap onu. Türkiye'nin bir yarısı sende. Bakın bu kadar ya. Türkiye'de iktidar olmak bu kadar basit. Yani şeye gerek yok. Yok işte böyle aydınlık, yok işte vaatler, cartlar, Türkiye'yi aydınlığa taşıyacağım, sizi ileri götüreceğim. Gerek yok baba. Sen cahil kesimi oyna, banko şeydesin, iktidardasın. <laughs>